Osmanlı İmparatorluğu'nun altı asırlık ömrü boyunca imzaladığı en önemli ve tarihin seyrini değiştiren antlaşmaları sizler için derledik. Bu videomuzda Osmanlı Devleti'nin imzaladığı antlaşmalara ve bu antlaşmaların tarihleriyle önemini sizlerle birlikte yakından inceleyeceğiz. Yüzlerce yıl boyunca dünyanın dört bir yanına hükmeden Osmanlı İmparatorluğu özellikle on beşinci yüzyıldan sonra uluslararası ilişkilerinde diplomasiyi ön planda tutmuş ve pek çok önemli antlaşma yaparak tarihin akışını değiştiren imzalar atmıştı. Küçük bir beylik olarak kurulan Osmanlı, önce devlet, daha sonra da dünyanın dört bir yanına hükmeden bir imparatorluk haline geldi. Devletin sınırları genişledikçe yabancı ülkelerle, özellikle Avrupa ülkeleriyle olan ilişkiler arttı ve savaş meydanlarında kazanılan zaferler diplomatik antlaşmalarla taçlandırılmaya başlandı. Elbette Osmanlı Devleti'nin imzaladığı antlaşmalar son döneminde maalesef zaferden uzak detaylar da barındırıyordu. Osmanlı Devleti'nin imzaladığı tüm antlaşmaların yalnızca adı yazılsa bile ciltler dolusu kitap ortaya çıkabilir. Bu nedenle videomuzda on beşinci yüzyıldan sonra, yani Osmanlı'nın en hareketli zamanlarında imzalananlardan başlayarak bu koca imparatorluğu çöküşe götüren süreçteki en önemli antlaşmaları sizler için derledik. Gelin Sevr Antlaşması dahil Osmanlı Devleti'nin imzaladığı antlaşmalara ve bu antlaşmaların tarihleriyle önemine yakından bakalım. Edirne Segedin Antlaşması bin dört yüz kırk dört yılında Osmanlı Devleti ile Macar Krallığı arasında imzalanmış olan Edirne Segedin Antlaşması ile birlikte iki devlet on yıl boyunca birbirleriyle savaşmama sözü vermişti. Edirne Segedin Antlaşması ile aynı zamanda Osmanlı'nın Bulgaristan üzerindeki hakları da tanınmıştı. İstanbul Antlaşması bin beş yüz otuz üç yılında Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanmış olan İstanbul Antlaşması ile Avusturya Osmanlı'nın üstünlüğünü kabul etmişti. Daha da önemlisi İstanbul Antlaşması ile Avusturya Arşidükü Osmanlı Sadrazamına denk sayılmıştı. Amasya Antlaşması bin beş yüz elli beş yılında Osmanlı Devleti ile İran arasında imzalanmış olan İstanbul Antlaşması, İran'la Osmanlı arasında imzalanan ilk antlaşma olarak tarihe geçmiştir. İstanbul Antlaşması ile birlikte Doğu Anadolu ve Tebriz bölgesinin Osmanlı kontrolüne girdiği kabul edilmişti. Ferhat Paşa Antlaşması bin beş yüz doksan yılında Osmanlı Devleti ile İran arasında imzalanmış olan Ferhat Paşa Antlaşması ile birlikte Azerbaycan ve Gürcistan Osmanlı'nın hakimiyetine girdi. Ferhat Paşa Antlaşması sonucunda Osmanlı doğudaki en geniş sınırlarına ulaştı.
Zitvatorok Antlaşması bin altı yüz altı yılında Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanmış olan Zitvatorok Antlaşması ile birlikte Osmanlı'nın bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması'nda kazandığı haklar kaybedildi. Zitvatorok Antlaşması sonucunda Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'na denk sayıldı. Nasuh Paşa Antlaşması bin altı yüz on bir yılında Osmanlı Devleti ile İran arasında imzalanmış olan Nasuh Paşa Antlaşması ile birlikte bin beş yüz doksan Ferhat Paşa Antlaşması'nda Osmanlı'nın aldığı yerler İran'a geri verildi. Nasuh Paşa Antlaşması Osmanlı tarihinde kazanılmış bir toprağın geri verildiği ilk antlaşmadır. Kasr-ı Şirin Antlaşması bin altı yüz otuz dokuz yılında Osmanlı Devleti ile İran arasında imzalanmış olan Kasr-ı Şirin Antlaşması ile birlikte Bağdat, Basra, Şehrizor bölgeleri Osmanlı'ya bırakıldı. Kasr-ı Şirin Antlaşması ile bugünkü İran-Türkiye sınırı da belirlenmiş oldu. Bucaş Antlaşması bin altı yüz yetmiş iki yılında Osmanlı Devleti ile Lehistan arasında imzalanmış olan Bucaş Antlaşması ile birlikte Podolya Osmanlı kontrolüne bırakıldı. Bucaş Antlaşması ile Osmanlı batıdaki en geniş sınırlarına ulaştı. Karlofça Antlaşması bin altı yüz doksan dokuz yılında Osmanlı Devleti ile Avusturya, Venedik, Rusya ve Lehistan'ın oluşturduğu Kutsal İttifak arasında imzalanmış olan Karlofça Antlaşması ile birlikte Osmanlı batıdaki en büyük toprak kaybını yaşamış ve devletin duraklama dönemi biterek gerileme dönemi başlamıştı. İstanbul Antlaşması bin yedi yüz yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan İstanbul Antlaşması, Karlofça Antlaşması'nın devamı olarak kabul edilir. İstanbul Antlaşması ile birlikte Osmanlı, Rusya'ya karşı ilk kez toprak kaybetmiş ve Azak Kalesi'ni Ruslara vermiştir. Prut Antlaşması bin yedi yüz on bir yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanmış olan Prut Antlaşması ile Kazak Kalesi Osmanlı'ya geri verildi. Prut Antlaşması, Karlofça Antlaşması ile kaybedilen toprakları geri alma umudunu doğurmuştu. Pasarofça Antlaşması bin yedi yüz on sekiz yılında Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanmış olan Pasarofça Antlaşması ile birlikte Belgrad ve Yukarı Sırbistan bölgesi Avusturya'nın kontrolüne bırakıldı. Pasarofça Antlaşması ile Osmanlı'nın Lale Devri de başlamış oldu. Belgrad Antlaşması bin yedi yüz otuz dokuz yılında Osmanlı Devleti ile Avusturya ve Rusya arasında imzalanmış olan Belgrad Antlaşması ile birlikte Avusturya, Pasarofça Antlaşması ile aldığı toprakları Osmanlı'ya geri verdi. Belgrad Antlaşması on sekizinci yüzyılda Osmanlı'nın imzaladığı son kazançlı antlaşmaydı.
Küçük Kaynarca Antlaşması bin yedi yüz yetmiş dört yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanmış olan Küçük Kaynarca Antlaşması ile birlikte Kırım bağımsız olmuş ve Ruslar Osmanlı'da yaşayan Ortodoksların kurucusu olmuşlardır. Daha da önemlisi Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı ilk kez savaş tazminatı ödemiştir. Ziştovi Antlaşması bin yedi yüz doksan bir yılında Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanmış olan Ziştovi Antlaşması ile birlikte Avusturya bin yedi yüz seksen yedi bin yedi yüz doksan bir Osmanlı-Avusturya Savaşı'nda aldığı yerleri Osmanlı'ya geri verdi. Ziştovi Antlaşması Osmanlı ile Avusturya arasında imzalanan son antlaşmadır. Yaş Antlaşması bin yedi yüz doksan iki yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanmış olan Yaş Antlaşması ile birlikte Rusya'nın Kırım üzerindeki hakimiyeti kabul edilmiş ve Osmanlı'nın gerileme dönemi sona ererek dağılma dönemi başlamıştır. Bükreş Antlaşması bin sekiz yüz on iki yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanmış olan Bükreş Antlaşması ile birlikte Sırplara özel bir statü verildi. Edirne Antlaşması bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanmış olan Edirne Antlaşması ile birlikte Yunanistan bağımsız oldu. Azınlık isyanları sonucunda bağımsız olan ilk devlet Yunanistan'dı. Kütahya Antlaşması bin sekiz yüz otuz üç yılında Osmanlı Devleti ile Mısır Valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa arasında imzalanmış olan Kütahya Antlaşması ile birlikte Şam ve Girit bölgesi Kavalalı'ya verildi. Daha da önemlisi Kütahya Antlaşması ile ilk kez Osmanlı kendi valisine bir ayrıcalık vermiş oldu. Hünkar İskelesi Antlaşması bin sekiz yüz otuz sekiz yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanmış olan Hünkar İskelesi Antlaşması bir saldırmazlık antlaşmasıdır. Hünkar İskelesi Antlaşması Osmanlı'nın Boğazlar üzerinde söz sahibi olduğu son antlaşmadır. Sonrasında Boğazlar uluslararası bir mesele haline gelmiştir. Paris Antlaşması bin sekiz yüz elli altı yılında Osmanlı Devleti ile Rusya, İngiltere ve Fransa arasında imzalanmış olan Paris Antlaşması ile birlikte Osmanlı bir Avrupa devleti olarak kabul edildi ve Eflak'la Boğdan'a ayrıcalıklar verildi. Ayastefanos Antlaşması bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanmış olan Ayastefanos Antlaşması ile birlikte Osmanlı büyük oranda toprak kaybetse de Batılı devletlerin araya girmesiyle bu antlaşma uygulanmadı.
Berlin Antlaşması bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında Ayastefanos Antlaşması yerine imzalanmış olan Berlin Antlaşması'nda Osmanlı ile birlikte İngiltere, Fransa ve Avusturya'da taraf olmuştur. Berlin Antlaşması ile birlikte Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız olurken Kars, Ardahan, Batum'sa Rusya'ya bırakılmıştır. Uşi Antlaşması bin dokuz yüz on iki yılında Osmanlı Devleti ile İtalya arasında imzalanmış olan Uşi Antlaşması ile birlikte Trablus ve Bingazi bölgesi İtalya'ya bırakıldı. Uşi Antlaşması ile Osmanlı, Kuzey Afrika'da bulunan son toprağını da kaybetmiş oldu. Londra Antlaşması bin dokuz yüz on üç yılında Osmanlı Devleti ile Bulgaristan Krallığı arasında imzalanmış olan Londra Antlaşması ile birlikte Edirne ve Kırklareli kaybedilmiş, Arnavutluk bağımsız olmuştur. Londra Antlaşması ile Osmanlı'nın Balkanlardaki egemenliği de sona erdi. Mondros Ateşkes Antlaşması bin dokuz yüz on sekiz yılında Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında imzalanmış olan Mondros Ateşkes Antlaşması Osmanlı'nın bir nevi teslim belgesi olarak kabul edilir. Mondros Ateşkes Antlaşması ile birlikte Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. Ve Sevr Antlaşması bin dokuz yüz yirmi yılında Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında imzalanmış olan Sevr Antlaşması Osmanlı topraklarının işgalciler tarafından paylaşıldığı antlaşmadır. Osmanlı Devleti'nin imzaladığı son antlaşma olan Sevr Antlaşması neyse ki Meclis-i Mebusan tarafından onaylanmadığı için hukuki olarak geçerli sayılmamıştır.